Merhabalar. Bugün Pera Erken Müdahale Özel Eğitim Merkezimizin dördüncü yaş yıl dönümünü kutluyoruz. Ne mutlu bizlere, ne mutlu bu özel çocuklarımıza dokunan sihirli ellere. Her şey bir hayalle başlar. Hayallerinizi süsleyip hayallerinizi gerçeğe dönüştürdüğünüz oranda da başarı hayatta sizlerle birlikte yol alır. iki bin beş yılında bir hayalle çıktığım bu yolda bugün Pera Yeşilçınar Özel Eğitim Merkezi ve Pera Erken Müdahale Özel Eğitim Merkezlerinin kurucusu olarak birçok çocuğun hayatına anlamlı dokunuşlar yapmanın mutluluğunu ve gururunu taşıyorum. Tabii bu bir ekip çalışması. Ekibimizin canlılığı, ekibimizin canhıraşane gayreti, ekibimizin bize emanet edilen özel çocuklarımızı kendi çocukları gibi görüp bir emanet bilinciyle en iyi, en güzel, en doğru eğitimi en doğru mekanlarda bilimsel temelli, ölçülebilir bir özellikte sunulması bizim birinci önceliğimiz ve gayemizdi. Bu hedefi gerçekleştirmek, bu hayale ulaşmak için var gücümüzle maddi ve manevi bir emek ortaya koyarak tüm ekip arkadaşlarımla geçmişten bugüne birçok başarı hikayesine adım attık. Onlarla mutlu olduk, onlarla hüzünlendik, onlarla geleceğimizi şekillendirdik. iki bin dokuz yılında Marmaris'te Özel Eğitim Kongresi'nde ajandama almış olduğum özel eğitim merkezleri nasıl olmalı hayali projemde o gün yazdığım maddeleri bir bir başarmanın mutluluğunu sizlerle paylaşmak istedim. O gün ne yazdıysak bugün onları uyguluyor olmak çok gurur verici, çok mutlu edici. Özel çocuklarımız adına da bir Gaziantep için bir şans olarak değerlendirebiliriz. Marmaris'teki Özel Eğitim Kongresi'nde almış olduğumuz notlar bize rehber oldu, ışık oldu, yolumuza fener oldu. Pera Erken Müdahale Merkezimizle multidisipliner, disiplinler arası çalışmayla ekibimizin ergoterapistten dil terapistine, dil terapistinden özel eğitim uzmanına, özel eğitim uzmanından psikoloğuna, psikoloğundan çocuk gelişimcisine, çocuk gelişimcisinden okul öncesi çocuk gelişimi öğretmenlerimize kadar tümüyle birlikte çok güzel başarılar, başarı hikayeleri yazmanın mutluluğunu yaşadık. Tabii ki işimiz bitmedi, yolumuz uzun.
Özel eğitim sürekli değişen, dinamik bir süreç ve dinamik bir alan. Dün yaptığımız, başarılı saydığımız, güzel gördüğümüz, doğru gördüğümüz bazı uygulamaların revize edildiğini, her çocuğa göre farklı farklı yapılandırılması gerektiğini bugün hep birlikte görüyor ve bu doğrultuda her çocuğumuza özel program oluşturma, program geliştirme, materyal oluşturma, materyal geliştirme ve onların sınıf ortamlarını yapılandırılmış bir şekilde oluşturmak için büyük bir gayret içerisindeyiz. Bu gelişmelerle birlikte geçmişte kurmuş olduğumuz hayalimize kavuşmanın mutluluğunu yaşarken geleceğe dönük de yeni hayaller kurmanın ve yeni hayallerle birlikte yol almanın hesapları içerisindeyiz. Tüm hedefimiz mutlu aile, mutlu çocuk, mutlu çalışan, mutlu kurum. Bunların hepsini birlikte aynı potada eritmek istiyoruz. Çünkü özel eğitimde siz yalnız değilsiniz. Çalışanlarınızla birlikte, ailelerinizle birlikte, çocuklarınızla birlikte hep birlikte mutlu olmamız, hep birlikte gayret etmemiz, hep birlikte yol almamız gerekiyor. Eğer bu saç ayaklarından bir tanesinin eksikliği durumunda maalesef arzu ettiğimiz hedeflere kavuşmakta biraz gecikme yaşayabiliyoruz. Ondan dolayı diyoruz ki mutlu aile, mutlu çocuk, mutlu çalışan, mutlu kurum. Bunlar bizim ideallerimiz, hedeflerimiz. Tabii ki özel eğitimin e, uygulandığı, yapılandırılmış ortamlarında çok büyük önemi ve çok büyük etkisi çalışmalarımız üzerinde gözüküyor. Yatay mimarinin kullanıldığı, bahçelerinin olduğu, atölye çalışmalarının rahatlıkla yapılabileceği, çocuklarımızın fiziksel ihtiyaçlarını, fiziksel ihtiyaçlarını giderebilecekleri ortamların oluşturulması, havuzuyla, terapileriyle, çeşitli atölye çalışmalarıyla bunların da tabii ki hepsinin hayalleri ruhumuzda, kalbimizde var. İnşallah en yakın dönemde bunları da başarıp yine sizlerle böyle bir röportajda, böyle bir e, karşılıklı dertleşmede bunları da başarmanın, bunları da yaptık demenin inşallah mutluluğunu Allah bizlere yaşatacaktır diye ümit ediyorum.